Marks & Spencer iç giyim koleksiyonlarımızda 400'ün üzerinde farklı sütyen bulunduğunu biliyor muydunuz? Mağazalarımız ve marksandspencer.com.tr'deki her beden ve ölçüde en uygun sütyen modellerimiz ile sizleri tanıştırmak için küçük ipuçları vermek isteriz. Sütyenlerimiz modellerine ve kullanım şekillerine göre 4 ana gruba ayrılmakta. Full Cup, Strapless, Plunge ve Balcony. Strapless daha düz bir dekolte çizgisi ile birlikte askılı ve askısız kıyafetleriniz için en ideal kesimdir. Full Cup, gün boyu tam kontrol sağlayan bir model olarak balenli ve balensiz alternatifleriyle konfor ve güveni bir arada sunar. Plunge, doğal bir göğüs dekoltesi ile dekolte çizgisini belirginleştirir. Balcony, daha düz bir dekolte çizgisi görünümü yaratır. Dar omuzlar ve yakın göğüsler için en iyi şekli plunge, full cup ve strapless modellerimiz sağlar. Köşeli ve geniş omuzlar ve uzak göğüs yapısı için ise en ideal modeller balcony, full cup ve strapless'dir. Peki beden yapınıza uygun mükemmel sütyeni keşfetmek için 5 temel adım nedir? Birinci temel adım alt bant detayı. Alt bant her zaman yatay olarak oturmalıdır. İkinci temel adım ön orta balen detayı. Balen kısmı göğüs kemiğine dayanarak her zaman düz durmalıdır. Üçüncü temel adım yan kanatlar balen detayı. Yan kanatlardaki balenler göğüs dokusuna batmamalıdır. Dördüncü temel adım kup detayı. Sütyen kupu göğsünüzü sıkıştırmadan mükemmel oturmalıdır. Ve beşinci son temel adım askı detayı. Balen askıları ayrı ayrı ayarlanmalıdır. Marks & Spencer olarak meme sağlığı için önce doğru sütyen diyoruz. İç giyim koleksiyonlarımızın bulunduğu mağazalarımızda Brafitter olarak adlandırdığımız özel eğitimli iç giyim danışmanlarımız doğru sütyen ölçüsünün alınması, beden yapınıza uygun doğru parçanın bulunması konusunda hizmet vermektedir. Uzman danışmanlarımız doğru iç giyim ölçüsünü belirlerken sizlere kendi bedeniniz hakkında gerçekçi bilgiler sunmaktadır. Gün boyu konfor sunan iç giyim koleksiyonumuzla kendinizi şımartmak, size en yakın mağazamızı öğrenmek ve kampanyalarımızdan öncelikli olarak haberdar olmak için Marks & Spencer Türkiye mobil uygulamasını indirebilir ve online mağazamız marksandspencer.com.tr'yi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı ve stil dolu günler dileriz.